9. soruya geldik. Bu 9. soru gençler ÖSYM ayarında bir soru ben. Bu da yine T soru bankamda bulunmaktadır. Soruların hepsi TYT soru bankamdan alınmıştır. Özellikle içinden seçerek aldığım sorulardır bunlar. Yer altına döşenecek telefon kabloları tahta veya metal makaralara sarılarak taşınır. Makara şekildeki gibi kamyonetin kasasına yerleştirilmiş ve kablonun serbest ucu yere bırakılıyor. Kamyonetin mekanik aksamı ileriye doğru sabit bir kuvvet uygulanarak, bakın sabit bir hızla, demek ki sürtünme var, kuvvet olduğu halde sürüklenerek açılmaktadır. Yani bu ilerledikçe burada kablo burada uzayacak. Yerde sürüklenen kablonun uzunluğu arttıkça kabloya etki eden sürtünme kuvveti artar. Sürtünme kuvveti yere etki eden net kuvvettir. O da mg çarpı K'dır. M kütledir. Kablonun kütlesi yerdeki sürtünmeyi arttırdığı için, yani kütle artışı meydana geldiği için sürtünme artar. Bir doğrudur. Kamyonetin yolla temas ettiği tekerleklere etki eden sürtünme kuvveti azalır. Bakın sürtünme kuvveti tekerleklere azalmaz. İkinci önermeye iyi dikkat et. Kamyonetin yola temas ettiğinde tekerleklere etki eden sürtünme kuvveti azalır mı? Kablo üzerinden kütlesini ayırdığı için azalır. Kablo açıldıkça kamyonet hızlanır. Hayır arkadaşım, kamyonet hızlanmaz. Neden? Çünkü buradaki kablo uzadığı için burada sürtünme yine oluşmaktadır. Bu yüzden dolayı doğru cevap 1 ve 2 ile Bursa olur.